Selam canlar. Herkese yeni bir günden, yeni bir vloguma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Gördüğünüz gibi ben sizlere açılışımı arabadan yapıyorum. Bugün arkadaşlar ilk kez Leyla'mla tek başımıza dışarıya çıkıyoruz. Çok uzakta değil, annem gelecek bizi tren istasyonuna ben gideceğim. Orada annem bizi alacak. Sonra anneme geçiş yapacağız. Orada birazcık gezineceğiz diye evde birkaç alacaklarım var ufak tefek. Murat geçen gün bez almıştı Leyla'ya. İki paket bez almış ama 2 numara almış ikisinde. Onu değiştirmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü 2 numaraya geçkin artık. 3 numaraya geçmemiz gerekiyor. Birazcık dar geliyor bezleri kızıma. Yani kızım gün geçtikçe gerçekten çok şükür gelişiyor, büyüyor ve bunları görmek gerçekten çok gurur verici bir şey. Çok güzel bir şey. Birazcık annemle birlikte vakit geçireceğiz. Sonra akşama doğru Murat işten çıkıştan sonra bizi gelip annemden alacak. Ki o kadar yol tek başımıza gitmeyelim. Leyla'mı yan koltuğuma alamıyorum arkadaşlar. Çünkü airbag kapanmıyor yan tarafta. Bizim burada da airbag kapanmıyorsa eğer bebekler Maxi Cosie'sinde arkada kalması gerekiyor. Çünkü tehlike açısından. <clears throat> O yüzden işte birazcık tedirgin oluyorum arkadaşlar. Çünkü hani arkada ağladığı zaman tek başıma oldum mu hani emziğini falan ağzına veremediğim için çok kötü oluyor benim için canlar. Böylelikle de birazcık strese giriyorum ama şimdi mesafemiz kısa olduğu için annem şimdi trene bindi. Tren istasyonuna gidiyorum. Bize çok yakın orası. Çok yakın olduğu için dedim hani oraya kadar herhalde Leyla'na idare edebilirim. Annem şimdi tren istasyonunda bizleri bekliyor. Biz oraya gideceğiz. Sonrasından tekrar görüşürüz.
Anneanneye geldik anne. Anneanneye geldik kızım. Kızım. Annesi. Senin karnın acıkmadı mı kızım? Ha anne. Anneanneye geldik. Şimdi mama yiyeceğiz birlikte. Güzel kızım benim. Güzel kızım. Annesinin bal küpü bu, bal küpü.
Annesinin bal kızı yolda uyudu. Şimdi uyanmak bilmiyor. Aslında karnı aç ama haberi yok benim kızımın galiba. Oy benim güzel kızım arkadaşlar, şu ayaklara bakar mısınız? Oy Allah'ım. Oy annesinin balı balı. Arkadaşlar size bir parfüm göstereceğim. Annem bana bir parfüm almış. Firmanın adı Chogan. Bildiğim kadarıyla. Doğru okuyorumdur umarım. Bu arada bu parfümleri dayım satıyor arkadaşlar. Yani aranızda bu markayı tanıyan varsa ve ilginiz de olursa bana ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi dayım bunları satıyor. Bunun numarası 131 arkadaşlar. Kokusu o kadar güzel ki, o kadar sevindim ki arkadaşlar. Size aşağıya şuraya ekleyeceğim. Murat bana bunun orijinalini almıştı Douglas'tan. Ama gerçekten çok pahalı olduğu için insan kıyamıyor yani o kadar para bir parfüme vermeye. Annem de bana sürpriz yapmış. Aynı kokudan bu markadan almış. Şöyle arkadaşlar gösteriyorum size. Resim çekebilirsiniz. Gerçekten çok güzel kokuyor. Böyle kokusu böyle çok ağır bir koku değil arkadaşlar. Dediğim gibi şuraya aşağı orijinalinin resmini ekleyeceğim. Douglas'a gidip koklayabilirsiniz. Yani gerçekten birebir aynı kokuyor arkadaşlar. Şöyle numarasını tekrar size göstereyim. Şöyle. Şöyle bir alışverişe çıktık annemle. Yarın hafta sonu olduğu için teyzemler geliyor. Hazırlık yapılacak yani. Daha doğrusu annem akşama hazırlık yapacak. Alışverişe birlikte çıkalım dedik. Sonrasından da Murat gelecek, bizleri alacak ve eve geçiş yapacağız arkadaşlar. Ya. Hello.
İnsan bir selam verir önce. Direkt kamerayı gözümüze sokuyor.
Bu hal ne aşkım? İki tane model giymişsin. Kamuflaj. Neyse hadi. Bizimle değilsin. Ben şimdi şöyle bir çay keyfi yapacağım. Sonradan da eve doğru geçiş yaparız. Saatlerimiz bu arada baya baya geç oldu. Saat 8'i geçiyor arkadaşlar. Yavaş yavaş biz de kalkarız. Murat Bey'in canı döner istiyormuş. Bilmiyorum, döner almaya gider miyiz, gitmez miyiz? Aşkım ne diyorsun?
Gidelim, ben şimdi birazdan gider alır gelir yerim.
Ha iyi, tamam o zaman hadi. Evet, biz şimdi eve vardık arkadaşlar. Saatlerimiz 10'u geçiyor. Gördüğünüz gibi üzerimi değiştirdim. Hemen böyle kendimi pijamaların içine atıverdim arkadaşlar. Gerçekten pijamalı olmayı çok seviyorum. Eve geldik. Hemen Leyla'mın odasına kendimi attım. Leyla'mın odasında temiz çamaşırlar sermiştim. Onları hemen toparladım arkadaşlar. Çünkü yarın biliyorsunuz bahsetmiştim sanırım. Teyzemler bugün buraya geldi. Vardılar çok şükür. Yarın ailecek hep birlikte annemlerle toplanacağız arkadaşlar. O yüzden kendime oldukça az iş bırakmak istiyorum, evin işini yani. Evi de darmadağın bırakıp da gitmeyi sevmediğim için hemen onu halledeyim dedim. Sizlere çekimimi yaptım. Öyle yani canlar, burada da vlogumu kapatmayı düşünüyorum. Şimdi ben zaten bu vlogu sizler için editleyeceğim. Ve sonu da çekeyim dedim hemen. O zaman umarım inşallah beğendiğiniz bir vlog çıkarabilmişimdir ortaya. Beğendiyseniz abone olup beğenme tuşuna basmayı unutmuyoruz. Beni böylelikle hem çok mutlu etmiş olursunuz hem de desteklemiş olursunuz arkadaşlar. Diğerki vloglarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın ve Allah'a emanet olun. Bay bay.